Hep birlikte ÖSYM. Herkese merhabalar. ÖSYM tarzı sorularla iki bin yirmi iki A Y T Edebiyat denemesi yapmaya devam ediyoruz. Tam da iki bin yirmi ikide çıkabilecek soruları sizler için hazırladık. Mükemmel bir deneme. Arkanıza yaslanın. Gerçekten efsanevi soruları siz de benimle beraber çözün arkadaşlar. Son derece kaliteli bir deneme hazırladık. E, hatta yorumlarınızı okuduk hocam, diyalog soruları istiyoruz. Bu denemede biraz diyalog sorularını abarttık hatta. Biraz fazla sorduk. ÖSYM'de çıkabileceğinden fazla sorduk. Çünkü zorlandığınızı söylediniz. Gerçekten üst seviye kalite sorular hazırladık ve şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Herkes arkasına yaslansın. Bu sınavda gerçekten tüm soruları doğru yapan bir öğrenci gerçek üniversite sınavında da, yani ÖSYM'nin iki bin yirmi ikide yapacağı sınavda da yüzde yüz bence doğru yapar. O kadar eminim, o kadar kaliteli sorular ve edebiyatikten hazırladığımız özel sorular da var içerisinde. Güzel sorular. Hemen başlıyoruz. Bu kadar reklam yeter diyorsunuz. Hiç vakit kaybetmeden ilk sorudan başlıyorum. Diyor ki bu parçadaki altı çizili sözlerle anlatılmak istenenler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Anlam bilgisiyle başlayalım dedik bu sefer. Hep edebiyatla başlıyorduk. Anlam bilgisi çıkacak sonuçta sınavda. O yüzden bunu da aldık. Diyor ki bu romanda aşk kavramı ele alınıyor ve sosyal bilimlerin kullandığı kimi yöntemler ödünç alınarak kuramsal bir çözümlemeye ulaşılıyor. Bu anlamda kahramanlar romanda birer denek konumunda. Baş kişiler kendi hayatlarını yaşarken zaman zaman yazarın sözcüsü de oluyor. Yani yazarın görüşlerini yansıtma diyebiliriz. Bakın yazarın sözcüsü de oluyor. Anlamsal bağlama odaklandığınızda karşınıza çok katmanlı bir yapı çıkıyor. Yani anlam derinliğine sahip olma. Bak, anlam derinliğine sahip olma, yazarın görüşlerini yansıtma. Bunları tek tek elemeye devam ediyorum. Ustalıkla kotarılmış bu yapı romanın en önemli yanlarından birini oluşturuyor. Baş kişilerinden her birinin yaşadığı olaylar ise okuru bekleyen ince eleştirilere ev sahipliği yapıyor. Yazar okurun gözüne sokmuyor hiçbir şeyi. Yani her şeyi gözümüze sokmadığına göre kapalı anlatımı benimseme diyebiliriz. Okurun gözüne sokmuyorsa gizliyor demektir. Ama kimi yerde bir sözcüğün, kimi yerde bir cümlenin yaptığı göndermeler okurun hayal gücünü harekete geçiriyor. Bir düşünce bir başkasını hatırlatıyor metinde okura. Böylece okur metnin gitgide genişlediğine tanık oluyor. Yani çağrışım gücünden yararlanarak gitgide genişlediğini, farklı şeyler anlattığını söyleyebiliriz. Ama bilimsel verileri kullanmadan bahsetmedi. Cevabımız E seçeneği. Doğru yapan arkadaşları tebrik edip hemen diğer soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi bu tartışmada geçebilecek bir diyalogtan alınmıştır? Hocam bir dakika, ilk başta şiir bilgisi gelir, ilk başta şöyle şeyler gelir dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar sınavda farklı kitapçıklar olacağı için ilk sorunuz Cumhuriyet Edebiyatı'ndan gelebilir. Dolayısıyla hiçbir şekilde e, böyle bir soru gelmez ilk soruda diye düşünmeyin. Farklı kitapçıklar olabileceği için bazen anlatım bozukluğu ilk sorunuz olabilir. Buna karşı hazırlıklı olun. Bu tarz soruların olduğu denemelerde değer verin. Biz denemelerimizi hep öyle yapıyoruz. İlk soru hiçbir zaman sözcükte anlam, ikinci soru cümlede anlam koymuyoruz. Başlayalım. Ahmet Haşim ve Orhan Veli'nin şiir anlayışına dair çalışma yapan bir öğrenci, iki şair arasında kurgusal bir karşılaşma tasarlar. Bu karşılaşmada iki şair şiir üzerine hayali bir tartışmaya girişir. Bildiğin kavgaya giriyorlar. Aşağıdakilerden hangisi bu tartışmada geçebilecek bir diyalogtan alınmıştır diyor. Bakalım. Ahmet Haşim öz şiirciydi. Ahmet Haşim şiiri düz yazıdan uzaklaştırmıştı. Ahmet Haşim fecraticiydi, sembolisti. Orhan Veli ise garipti. Orhan Veli şiiri şairanelikten uzaklaştırmak için gayret gösteriyordu. Şimdi şiirde anlamı geri plan etmek doğru değildir.
Şiir duyulmak için diyordu. Bu onun söyleyebileceği bir ifade değil. Bence şiiri şiir yapan ölçü ve kafiyedir. Bu skandal. Yani Orhan Veli'nin kafasına silah tutsanız gene böyle bir şey söylemez. Bursa'ya bakalım. Orhan Veli. Şiirde anlam, biçim ve sese feda edilemez. Bunu söyler Orhan Veli. Ahmet Haşim. Şiirde anlamdan öte ses ve musiki önemlidir. Ahmet Haşim bunu resmen vücuduna dövme yaptırır. O kadar seviyor. Musiki de musiki diyor. Dolayısıyla B seçeneği doğru cevabımız gibi. Ama diğerlerine bakalım. Şiirde gelenekten yararlanmak gerekir. Bunu söylese bile geleneği reddetmeden yeni şiir yazılmaz demez Ahmet Haşim. Şair bir bireydir. Hatta Orhan Veli de zaten gelenekselliğe karşı çıkar. Yani biraz kalıpları yıkalım der. Hatta ne yapmıştı? Ee, bir ayak nasırını şiirin konusu yapabiliyordu. Halbuki normalde öyle bir şey olamaz. Şair bir bireydir. Şiirde bireye hitap eder. Hayır, şiir topluma hitap eder der Orhan Veli. Şair toplumun parçasıdır. Şiir de topluma seslenir. Hayır, o da şiir e, bireyselliğe yönelmiştir. Hatta öz şiircidir. Anlaşılmak için değil, duyulmak için yazar. Sanat ve şiir toplumun sesi olursa değerlidir. Bunu Ahmet Haşim söylemez, bireyseldir. Sanatın ve şiirin kendinden başka amacı olamaz. Hayır, sanat sanat içindir demez Orhan Veli. Sanatı toplum içinde yapar. Dolayısıyla doğru cevabımız net bir şekilde Bursa seçeneği. Hemen diğer soruya geçiyorum. Bu diyalogdan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Yine efsanevi bir soru. Yine edebiyatta çözmeniz gereken bir soru tarzı. Yine Ö S Y M'de karşınıza çıkabilecek bir soru tarzı. Yazar Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Cumhuriyet öncesi yazdıkları dahil olmak üzere bütün romanlarını okudum. Vay. İtiraf etmeliyim ki diğer eserlerini okuma fırsatım olmadı. Hmm, o zaman bu adam muhtemelen e, hikayelerini okumamış. Veyahut da işte ne diyebiliriz mesela anı kitabını okumamış diyebiliriz. Bakalım. Eleştirmen. En beğendiğiniz ve en az beğendiğiniz romanlarını sorabilir miyim? Yazar. Türk modernleşmesinin birey ve topluma yansımalarını bir konak üzerinden anlattığı romanı çok beğenirim. Kiralık Konak'tan bahsediyor. Bu roman bence dönemin toplumunu çok iyi analiz eden, bu ayrı olmalıydı, bir başyapıttır. Romanın öne çıkan kişisi Seniha, üniversite sınavında soruldu. Modernleşmenin etkilediği birey ve toplumu karşılar. Seniha ve Naim Efendi vardı hatırlarsanız. Yazarın bundan sonraki romanı ise bence ilk romanın gölgesine kalmıştır. Her ne kadar Ziba Hanım ve Nigar Hanım gibi kişiler de çok canlı çizilse de yozlaşan tekkeler, yozlaşan tekkeler bakın burası önemli. Nur Baba'dan bahsediyor. Sanki bir misafirin bakışından yansılıyor gibi geliyor bana bu romanda. Çok başarılı değil yani bu roman bence. Şimdi eleştirmen. Bu iki roman hakkında ben de sizin gibi düşünüyorum. Yazar her ne kadar çok iyi bir gözlemci olsa da dinsel yapıların iç yüzünü bir Samiha Ayverdi kadar iyi bilmiyor. Samiha Ayverdi biliyorsunuz e, böyle ta- tasavvufa çok önem veriyordu. Aşk bu imiş diyordu. Öte yandan beni en çok etkileyen roman kahramanı Ahmet Cemil'in gözünden Kurtuluş Savaşı'nı anlattığı romandır. Şimdi burada bir yanlış var. Bir kere Ahmet Cemil değil, Ahmet Celal olması lazım. Ahmet Cemil Mavi ve Siyah'ın kahramanıydı. Bir kere bu bir. Bunu bir kere bileceğiz. Mavi ve Siyah'ın kahramanı Ahmet Cemil'dir. Ama Ahmet Celal Yaban romanı kahramanı. Dolayısıyla burada e, burada bir hata var. Belki de onu soracak bize birazdan. Devam edelim. Ayrıca ben yazarın anı türünde kitaplarını da okudum. Vay, tebrikler. O zaman Zoraki Diplomat'ı okumuş. Ve yazarın anılarının en az romanları kadar değerli olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Yazar Milli Savaş Hikayeleri kitabını henüz okumamıştır. Doğru. Niye? Çünkü yazar romanlarını okudum, diğerlerini okumadım diyor. Bu doğru. Yazarın en çok beğendiği Yakup Kadri romanı Kiralık Konak'tır. Bakalım. Ee, bu romanın bence dönemin e, toplumunu çok iyi analiz eden bir başyapıt.
Ee, romanın öne çıkan kişi Seniha diyor. Evet, Kiralık Konağı okumuştu ve beğenmişti. Bunu da söyleyebiliriz. Eleştirmene göre Yaban bir başyapıttır. Bir kere Yaban'ın bir başyapıt olduğunu söylemiyor. Bu bir. Yani öte yandan beni en çok etkileyen roman diyor. Bir başyapıttır demiyor. İkincisi Yaban'ın kahramanı da yanlış söylemiş. Yaban'ın kahramanı Ahmet Celal'dir. Ahmet Cemil değildir. Eleştirmen gerçekten işini yapamıyor. O yüzden burada bir yanlış var. Eleştirmen Zoraki Diplomat kitabını değerli bulmaktadır. Evet. Yazarın ana türündeki kitaplarını okudum diyor. Evet, o zaman Zoraki Diplomat'ı okumuş ve e, değerli olduğunu düşünüyorum diyor. Tamam. Yazar ve eleştirmen Nur Baba romanının yazarın ilk romanı kadar başarılı bulmamaktadır. Doğru. Bu iki roman hakkında ben de sizin gibi düşünüyorum diyor. Yani e, Kiralık Konak iyi, Nur Baba kötü diyor. Dolayısıyla burada da hemfikirler ama C seçeneği yanlış. Neden? Bir kere zaten paragraf sorusu olarak düşünseniz de yabana başyapıt demiyor. İkincisi eleştirmen yabanın kahramanını Ahmet Cemil olarak düşünüyor ama yanlış. Ahmet Celal bence tam dikkatli okumamış diyoruz. Ve hemen geçiyoruz diğer sorumuza. Yukarıdaki dizelerle ilgili olarak numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Gözü kanlı sökün etti elinden, çok bülbülü ayırmıştır gülünden. Gevheri der kurtuluş yok elinden, yavru şahin vurdu sinem yareli diyor. Şimdi lirik bir tema işlenmiştir. Bu doğru. Yani sinem yareli, böyle gönlüm yaralı diyor yani. Divan mazmunlarından yararlanılmıştır. Evet, bakın çok bülbülü ayırmıştır gülünden derken bülbül gül birer mazmundur. Aşık ve maşuğu temsil eder. Bülbül güle aşıktır. Nazım biçimi koşmadır. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu da doğru. Buraları da geçtik. Sarma uyak örgüsü kullanılmıştır. Şimdi e, A B, A B çapraz. A, A, B, B düz. Abba olursa sarma oluyordu. Elinden, gülünden, elinden. Bu düz. Dolayısıyla burada dörtte hata var. dört olacak cevaplarımızın içerisinde D veya E. E, zaten koşma olduğunu öyle, e, bildiğimiz için D'yi de eledik ama E'ye bakalım. Zengin kafiye ve redif vardır bak. El, elinden, gül, gülünden. Şimdi bu rediflerin altına eğer turuncuyla çizecek olursak indenler redif. E geriye sadece bir tane boncuk kadar L kalıyor. El, gül, el. E o zaman bu da yarım kafiye oluyor. O yüzden bu da yanlış. dört ve beşin olduğu seçenek E seçeneğimiz doğru cevap. Geldik diğer sorumuza. Bu beyitlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Hızlı gidiyoruz. Yorum okumuyoruz, isim okumuyoruz. Sizlerin doğru cevapları verdiğinizi görüyorum. Bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Ama hiç vakit kaybetmeden bir an önce size bilgi bombardımanı yapmak, bir an önce size kaliteli soru bombardımanı yapmak istiyorum. Başladık. Şimdi bu yerlerde ve göklerde ne kim var? Kamus hükmüne ferman hüdaya. Karangu gecede kara varınca yürüyüp kıldığın devran hüdaya. Görürsün aybını örtersin ey şah, zihni sultanı sultanan hüdaya. Kimi kahrun anıp gülmez o birdem, kimi lütfun ile handan hüdaya diyor. Şimdi naat türüne örnek oldu. Naat Peygamber Efendimiz'e övgüydü. Burada hüdadan, Allah'tan bahsediyor. Dolayısıyla bu yanlış. Tezat sanatına yer verildi. Evet, yer ve gök bu var. Kafiye ve redifin kullanıldığı, evet. Bakalım ee, var mı?
Ferman hüdaya, devran hüdaya. Dolayısıyla buradaki anlar tam kafiye, hüdayalar redif oluyor. Bu da doğru. İlahiyle konu olarak benzeşti. Evet, burada bir münacat var, bir yakarış var, bir dua var. İlahi Allah'tan bahsediyor. Hüda dediği Allah. Dolayısıyla dikkatli olmamız lazım. Aliterasyon ve asonanstan yararlanıldı. Evet, A harfleri bir kere ünlü olarak A harfi asonans yapılmış. Ee, bakalım yürüyüp kıldığın devran, bakalım yerler, gökler, ferman. N harfleriyle de bakın ne harf? Sultanan, sultan, işte aybını örtersin, görürsün. Bu tarz harflerle de N harfiyle de aliterasyon yapıldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği. Burada peygamberimize övgü yok. Hüdaya bir dua var. Geldik buraya. Aşağıdakilerden hangisi numaralanmış bu dörtlüklerin ortak özelliklerinden biri değildir diyor. Bakalım. on bir L C ölçüsünün kullanılması. Bu tür sorularda direkt seçeneğe gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, her ikisi on bir L C ölçüsüyle yazılmış. Burası doğru. İrsal-i mesel sanatından yararlanılması. İrsal-i mesel atasözü kullanılmasıydı. Bakalım. Hmm. Yani e, ben göremiyorum. İrsal-i mesel sanatını göremedim. Bakalım. Nazım türünün güzelleme olması. Evet bak, seni övmüş yaratmış diyor. Direkt güzele sesleniyor, güzelliyor. Ve aynı zamanda burada da e, kırık kırık eser yerin bin boğa, seyfilerin döner yanı başında, faraz avcı ister yerin bin boğa derken burada da yine bir e, duygusal şiir var. Dolayısıyla nazım türünün güzelleme olduğunu yine söyleyebiliriz. Bu ikisinin ortak özelliği olarak. Çapraz uyak örgüsünün kullanılması. Yaratmış üstüne, uzatmış üstüne. Çapraz bak. Mış mış ne ne. Taşında başında bin boğa bin boğa. Burası da doğru. Redif ve kafiyeden yararlanılmış. Evet. Bakalım. Ee, yaratmak, yaratmış, uzatmak, uzatmış, mışlar duyulan geçmiş zaman redif, yani yazılışları aynı, anlamları aynı, görevleri aynı ama yaratmanın içindeki A T ve uzatmanın içindeki A T tam kafiye, redif ve kafiyeden de yararlanılmış, diğerlerinde de var. O yüzden doğru cevabımız Bursa seçeneği, İrsali mesel sanatı ortak özellikleri değil. Geldik diğer bir soruya. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Senin gelir işidip bağ Yasemen cana, çıkıp o şevk ile divara reh güzara bakar. Tam bir Ö S Y M tarzı soru. Bu ne ya diyeceğiniz, bu nasıl Arapça, Farsça ne yapmaya çalışıyorlar bunlar diyeceğiniz bir soru. Şeyhülislam Yahya bu beytinde ey sevgili Yasemin senin bahçeye geleceğini duymuş, o şevkle duvarın üstüne çıkmış yola bakıyor diyor. Yasemin'in duvar üzerinde görünmesi doğal bir durumdur. Ancak şair bu doğal durumu sevgilinin geldiğini işiten Yasemin'in şevkle duvara çıkıp yola bakması gibi hayali nedene bağlamaktadır. Dolayısıyla şair bu beyitte güzel nedene bağlama sanatını yani hüsnü talil sanatını yapmaktadır dememeliyiz. Tecahül arif bilmezden gelme, istifham soru sorma, tariz dokundurma, mübalağada abartmaydı. Hemen diğer soruya geçiyorum. Bu metinle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Uygur ülkesinde Tuğla ve Selenge ırmaklarının birleştiği yerde Kumlançu denilen bir tepe vardı. Adına Hulin Dağı derlerdi. Hulin Dağı'nda birbirine çok yakın iki ağaç büyümüştü. Biri kayın ağacıydı. Bir gece kayın ağacının üzerine gökyüzünden bir mavi ışık düştü. Kayın ağacının üzerinde aylar ayı kaldı. Kutsal ışık kayın ağacı diye gidiyor. Şimdi bunun hepsini okuyamayız. Soruya bakalım.
Ergenekon destanından alınmıştır diyor. Uygur dediğine göre Ergenekon olamaz. Niye? Çünkü Ergenekon destanı Köktürklere ait. Halbuki Uygurların destanı neydi? Türeyiş ve Göç. Ergenekon ve Bozkurt destanı e, Köktürklere aitti. Dolayısıyla bu A seçeneği doğru cevap gibi ama diğerlerini kontrol edelim. Olağanüstü ögelere yer verilmiştir. Evet. Bak ne diyor? İki ağaç büyümüştü. Biri kayın ağacıydı. Bir gece kayın ağacının üzerine gökyüzünden bir mavi ışık düştü. Bak. Ağaç ve ışık motifleri kullanılmıştır. Bu da doğru. Uygurların siyasi hayatı ile ilgili bilgiler içermektedir. Evet. İçinden beş küçük çadır, beş küçük odacık görünümünde ortaya çıktı. Her odacığın içinde bir çocuk bulunmaktaydı. Bu han en büyükleriydi. Ötekilerden daha güzel, daha zeki, daha yiğit görünüyordu. Bu tekinin hepsinden üstün olduğunu anlayan halk onu Hakan olarak seçti. Bak burada yine siyasi hayatla alakalı bilgi var. Soyu tanrısal kaynağa dayandırma anlayışının izleri vardır. Evet. Biliyorsunuz ki biz Türklerde kut anlayışı var. Yani yöneticimizin Allah tarafından ya da eski Türklerde İslamiyet'ten önce e, gök tanrı tarafından bize bahşedildiğini, bize sunulduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla burada da e, bu da doğru. Kut anlayışı yansıtılmış ama A seçeneği yanlış. Yukarıdaki eser adları ile özellikleri eşleştirildiğinde hangi eser dışta kalır demiş. Böyle bir soru görünce hemen zaten oh oh çikilop çikilop diyeceksiniz. Çünkü bunlara hakimsiniz. Bunları çok rahat yapabiliyorsunuz. Şimdi Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip, Divan-ı Lügat-ı Türk, e, Kaşgarlı Mahmut, Atabetül Hakaik, Edip Ahmet Yükneki, Divan Hikmet Ahmet Yesevi, Dede Korkut Anonim. Bunları zaten biliyoruz. Oğuzların hayatını ve komşularıyla olan mücadelelerini konu edinen bu eserde olaylar ve betimlemeler nesirle, karşılıklı konuşmalar, duygu ve düşünceler nazımla dile getirilmiştir. Hop çikilop Dede Korkut. O zaman buraya şöyle Dede Korkut yazıyorum. Dede Korkut. Çok güzel. Yusuf Has Hacip tarafından mesnevi ve nazım biçimiyle yazılan bu alegorik eser. Hop Kutadgu Bilig'i yazıyorum. Zaten bunu siz çoktan yazdınız bile zihninizde. Araplara Türkçe öğretmek, Türkçenin zenginliğini göstermek için Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan bu eserde Türkçenin ilk sözlüğü. Bu da tabii ki Divanı Lügatit Türk. O yüzden doğru cevabımızın ne olduğuna bakalım şimdi. Hangi iki eser adı dışta kalır diyor. Atabetül Hakaik dışarıda kaldı. Divan Hikmet dışarıda kaldı. üç ve dört yani doğru cevabımız D seçeneği. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Evet, bir halk hikayesinden alınmış. Düz yazı var, şiirler var. Bir halk hikayesinden alınmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Niye? Arzu ile Kamber. Kültür çatışması üzerine kurulmuştur. Bakalım, Arzu gelin olduğu eve iner ama güveyi ölür. Gelin bir taraftan Kamber'den ayrılmış, diğer yandan bu acıklı olay başına gelmiştir. Çok üzüntülü olan gelini yatıştırmak için bahçeye gezmeye çıkarırlar. O anda Kamber peyda olur. Bu sırada Arzu kendisine verilen bir top gülü koklamaktadır. Kamber kıza, su gelir kepçek kepçek, arzım gelir köynecek. Elimde bir top gül var, kendi gülünden gökçek. Bu sözleri duyan Arzu Kamber'e doğru ilerler. Tam bu sırada cadı kadın araya girer. Sevgililer kavuşamaz. İkisi iki gül olur, cadı kadına diken olur. Şimdi burada bir kültür çatışması göremedim ben. Ait olduğu dönemin dil özelliklerini yansıtıyor. Sade. Mensur, bakın burası. Manzum parçalar içerir, burası doğru. Olağanüstü ögeler de var. Niye cadı kadın diyor.
Top gülü koklarken ikisi güle dönüşüyor falan. Dolayısıyla bu da doğru ama Bursa seçeneği söylenemez. Bir gazele ait üç beyit şu şekildedir. Böyle bir soru geldi. Yine gelecek arkadaşlar, dikkatli olun. Bunları sıralayın diyor. Birincisi hatırlarsanız A A, B A, C A diye ya da X A diye gidiyordu. Bunu bileceğiz. En sonunda da şairin adı geçiyordu. Şimdi dolayısıyla A A olan beyit e, burada da adı geçecek mesela. Nefi yazacak atıyorum. Şimdi buraya da X A diyelim. Burada şu çok önemli arkadaşlar. A A olan yer zaten üç. O zaman şu üç olacak. Şairin adının geçtiği yerde Ahmedi. O zaman bu da iki olacak. O zaman üç bir iki olacak. üç bir ikinin olduğu seçenek de E seçeneği. Bu kadar basit arkadaşlar. Geldik diğer soruya. Bu parçada aşağıdaki eserlerin hangisinden söz edilmemiştir diyor. Tezkireler yani biyografiler, şairlerin hayat hikayeleri, sanatı ve edebi kişiliği hakkında yazılan ve biyografik nitelikler taşıyan eserlerdir. Siz benden daha hızlı okuyorsunuz çünkü içinizden okuyorsunuz. Ben sesli okuduğum için ister istemez birazcık yavaşlıyorum ama yine de hızlı okumaya çalışıyorum. Aşık Çelebi'ninki hariç meşhur tezkireler alfabetik sıraya göre düzenlenmiştir. Tezkirelerin oldukça sade üslupla yazılan örnekler olduğu gibi süslü nesirle yazılanları da vardır. Türk Edebiyatı'nda bu tür eserlerin ilkini on beşinci yüzyılda Çağatay şairi Alişir Nevai yazmıştır. Yani Mecalisü Nefais. Tezkire türünün Anadolu'daki ilk örneğini ise on altıncı yüzyılda Sehi Bey kaleme almıştır. Yani Heşt Behişt. Sayıları yirmiye bulunan tezkireler arasında Latifi'nin de eseri e, Türk nesiri açısından oldukça değerlidir. Şimdi burada arkadaşlar Tezkiretü Şuara Latifi'nin, Meşair-i Şuara da Aşık Çelebi'nin ama Müntabat Eş'ar diye bir şey burada bahsedilmemiş. Şairlerin intibahı uyanışı bu zaten e, divan edebiyatındaki tezkire türüne de örnek değil. Geldik diğer soruya. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. on sekizinci yüzyılın en güçlü şairlerinden olan, gazel ve şarkılarıyla tanınan, büyük şairlerin çoğunda görülen tasavvuf onun kişiliğine çok uzak bir kavram. Şimdi tasavvufa uzak olanlar kimdi? Ba, ne, ne diyen adamlardı. Yani Baki, Nefi, Nedim. Şimdi burada devam edelim. Bunlar hiç mesnevi bile yazmamışlardı. Onun şiirlerinde zevk, neşe ve coşkunluk vardır. En önemli özelliklerinden biri de yaşadığı devrin özelliklerini şiirine yansımasıdır. Şiirlerinde o devrin İstanbul'un bütün güzellikleriyle anlatır. Halk zevkinin inceliklerine dikkat etmiş. Halk deyimlerini ve söyleşilerini kullanmıştır. Mahallileşme akımı. Lale devri çocuklarıyız biz diyorum. Ve Lale devri eğlenceyi görünce, Sadabat'ı görünce, e, gazeli, şarkıyı görünce, İstanbul'u görünce, zevk, neşe ve coşkunu görünce hop yapıştır Nedim diyoruz arkadaşlar. Nabi abiydi, Hayriye ve Hayrabat diyordu. Şeyh Galip Hüsnü aşk demişti. Nefi de nefret ediyordu. Sihamı kaza diyordu. O yüzden geçtik bu tarafa. Bu beyitler aşağıdaki eserlerin hangisinden alınmıştır? Tam bir Ö S Y M tarzı soru. Bunun harname olanını sordular zaten iki bin yirmi, iki bin yirmide. iki bin yirmi ikide de bunu sorabilirler dedik ve önünüze getirdik. Yüz kuşa irer isen bir murk ola. Kamusuna padişah Simurg ola. Kuşlara yüz türlü dirişmek gerek, padişahlarına irişmek gerek. Kuşlara hüdhüd meğer rehber ola, kim bu kuşlar yarıyor ol yala. Hüdhüdün başına bir tac vurdular, kuşların rahtını tarac ettiler. Gülşehri, Mantıkut Tayr, Hüdhüd kuşu, Simurg, padişah Simurg'a ulaşmak istiyorlar. Bunların hepsi zaten Mantıkut Tayr'ın konusu. E, Gülşehri tarafından yazılmıştı. Şikayetname Fuzuli'nin mektubuydu. Sihami Kaza Nefi'nin hiciviydi. İskendername Ahmedi'nin mesnevisiydi. Harname'de Şeyhi'nin mesnevisiydi. Öküz olmaya yeltenen eşeğin öyküsünü anlatıyordu.
Bu parça aşağıdakilerden hangisinin bir eserinden söz edilmemiştir diyor. Türk Edebiyatı'nda önemli bir anlatı birikimi ve geleneği olmakla birlikte roman türünün ilk örnekleri önce çeviri, sonra da Batı romanlarının taklit edilmesi yoluyla Tanzimat döneminde verilmiştir. Berna Moran'ın dediği gibi bin dokuz yüz ellilere kadarki Türk romanının odak noktasına temel sorunsalını büyük ölçüde modernleşme projesi oluşturacaktır. Batılılaşma olarak da adlandırılan bu süreçte yazılan bazı romanlarda alafranga ve mirasiyeli tipler kurgulanır. Yazarlar batılılaşmayı yanlış anlayanları bu tipler üzerinden eleştirir. Söz gelimi Felatun Bey ile Rakım Efendi, Hopşkilov Ahmet Mithat Efendi. Romanında yanlış batılaşma sorunu alafranga ve mirasiyeli tiplerin öncülerinden olan Felatun Bey üzerinden ele alınır. Tanzimat romanında tekrar tekrar ele alınan mirasiyet tipi İntibah'ta Hop Namık Kemal, babasından kalan mirasi bir yoksulluğa düşen Ali Bey, Araba Sevdası'nda Hop Recaizade Mahmut Ekrem, hayatı alafranga kıyafetler ve ısmarlamak ve mesele yerlerinde lüks arabasıyla gezmek ibaret gören Bihruz Bey, Zehra'da servetini, servetini Beyoğlu'na bitirip parası kalan Suphi Bey tiplerinde kendini gösterir. Tam bir Ö S Y M tarzı soru. Bunları bileceksiniz. Bunları yani bunlar zaten sizin arkadaşınız yani. Suphi ne haber diyeceksin. O da iyiyim abi diyecek. Bihruz ne haber diyeceksin. Araba sevdasındayım abi, jant taktırdım diyecek. Veyahut da işte Ali Bey yine kapılacak kızların sevdasına ve hayatını ber- ber- berbat edecek. Felatun Bey değil, Rakım Efendi olacaksınız. Siz Rakım Efendisiniz. Çalışacaksınız. Özel ders vereceksiniz. Rakım Efendi özel ders verip hayatını kuruyor bu arada. Yani e, üniversiteyi kazanınca, iyi bölümler kazanınca ne yapacaksınız? Tabii ki harçlığınız için bu kadar çalışıp kazandık, biraz da özel ders verelim diyeceksiniz. Dolayısıyla bunlar sizin arkadaşlarınız. Bunları ben size anlatmama gerek yok. Ama Şemsettin Sami Taşşuk Talat ve Fitnat diyecek. Bunu şimdilik arkadaş grubumuzdan alıyoruz. Çünkü cevap, ola, cevap olamadı. Yani daha doğrusu cevap oldu. Bunun içine giremedi. Bu parçada söz edilen yazar ve eseri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ahmet Cemil eserini bitirip edebiyat çevrelerinde tanınacağı günlerin hayalini kurar. Aa, Ahmet Cemil dedi, yapıştır. Halit Ziya Uşaklıgil, Mavi ve Siyah. Bunu zaten aynen şöyle bilmeniz lazım. İstiklal Marşı'nı kim yazdı? Hemen Mehmet Akif Ersoy beyninize geldi ya. Öyle olacak. Mavi ve Siyah Ahmet Cemil. Yaban Ahmet Celal. Halit Ziya Uşaklıgil, Mavi ve Siyah Ahmet Cemil. Bunu niye böyle söylüyorum? Üniversite sınavında şahsi olarak özeti en fazla sorulmuş kişi bu adam. Geçtik buraya. Çünkü Servet-i Fünun sanatçısını temsil ediyor. Masmavi hayallerle geliyor, simsiyah hayallerle patlayıp geri dönüyor. Geldik buraya. Bu parçada boş bırakılan yerler aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? İkinci Meşrutiyet'in getirdiği göreceli hürriyet ortamında Osmanlı Devleti'ni çöküşten kurtarmak için bazı Türk aydınlarının garpçılık, İslamcılık ve Türkçülük, milliyetçilik fikirleri etrafında toplandıkları görülür. Güzel. Bunlardan Türkçülük akımı aynı zamanda Türk kültür hayatında milli edebiyat meselesini gündeme getirmiştir. bin dokuz yüz on birde Genç Kalemler Dergisi ile edebiyatta da Türkçülük akımının etkisi başlar. Türkçülük akımının edebiyatta yansıması sade dille yazmak ve hece ölçüsünü kullanmak şeklinde olmuş. Bazı şairler aruzu terk ederek heceye yönelmiştir. Böylece memleketçi edebiyat anlayışı şekillenmiştir. Ancak milli edebiyat hareketinin baskın anlayış olduğu sıralarda nokta nokta ile nokta nokta aruz ölçüsünü kullanmaya devam ediyor. Kim bunlar? Tabii ki de Ziya Gökalp aruz ölçüsü kullanmaz. Halit Fahri de kullanmaz. Faruk Nafiz de kullanmaz. Ziya Gökalp de kullanmaz dedik. O zaman bu Mehmet Akif Ersoy ve Yahya Kemal Beyatlı. Ok hariç hepsini aruzla yazıyor. Mehmet Akif Ersoy zaten hep aruzla yazıyor. Ahmet Haşim hep aruzla yazıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli seçeneği. Kaliteli bir soru. Geldik buraya.
Aşağıdakilerden hangisi Yusuf Ziya Ortaç'ın Orhan Veli'ye yönelttiği eleştirilerden biri olamaz? Bak net yine bir diyalog sorusu. Orhan Veli İnsan Dergisi'nin Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli beşinci sayısında Kitabe-i Sengi Mezar adlı şiirini yayımlar. Bu şiirde sıradan bir insan tipi olan Süleyman Efendi'nin anlatılması, hele de onun nasırının konu edilmesi edebiyat dünyasında garip karşılanacaktır. Çünkü o güne değin edebiyatın özellikle de şiirin konusu yapılan insan tipi kahramanlaştırılmaya ve yüceltmeye uygun niteliklere sahiptir. Garip akımının sanat anlayışını yansıtan Kitabe-i Sengi Mezar şiirine en büyük tepki beş hececilerden gelmiştir. Yusuf Ziya Ortaç yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz kırkta Akbaba dergisine çıkan yazısında Orhan Veli'ye sert bir dille yüklenir. Ortaç söz konusu yazısındaki eleştirilerinde kendi bağlı olduğu şiir grubunun sanat anlayışını ölçüt olarak kullanmıştır. Şimdi Orhan Veli'ye yönelttiği eleştirilerden biri olamaz diyor. Hece ölçüsüyle milli şiirimiz özdeşleşti ancak siz hece ölçüsünü terk ettiniz. Bunu söyler. Niye? Ölçüsüz yazıyor Orhan Veli. Şiirde ses anlamdan önce gelir ancak siz anlamı sesin önüne geçirdiniz. Böyle bir eleştiri yapamaz çünkü bunu e, yani bu anlamı ister, anlamın ön planda olmasını ister zaten. Bu yanlış. Kafiye ile redif şiirde ahengin temel unsurlarındandır. Ancak siz bu unsurlara karşı çıktınız. Evet, Orhan Veli kafiyesiz yazıyor. Yusuf Ziya ise kafiyeye, ahenge, uyuma önem veriyor. Şiirin belirleyici özellikleri şairaneliktir. Ancak siz şairaneliğe savaş açtınız ve şiiri ayağa düşürdünüz. Bunu da söylüyorlar zaten. Sadece iki söylenemez. Cevabımız yalnız iki, Bursa. Bu parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Eserlerinde modern toplumsal yapı içinde yalnızlaşan ve iç dünyasına yaptığı yolculukla yaşamı, dünyayı anlamaya çalışan bireyi felsefi bir derinlikle ele alır diyor. Uzun sürmüş bir günün akşamı, göçmüş kediler bahçesi, kılavuz, gece. Kimdir bu? Gece, geceyi ve kılavuzu görünce karanlık diyor. Bak karasu, kılavuzumuz gecede karasu. Bir de kediciydi bu adam hatırlarsanız. Göçmüş kediler bahçesi, işte nar ile incire gazel gibi, işte yani kedilerine bahsediyor. Kedileri çok seviyordu. O yüzden cevabımız Bilge Karasu. Bazı özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Tiyatrolarında yaptığı çalışmalarıyla tanınan sanatçı, oyunlarındaki şiirsel yön, eleştirel özellikler ve espri gücüyle dikkatleri çekmiştir. Tamam. Canlı Maymun Lokantası, Midas'ın Altınları, Midas'ın Kördüğümü. Hop yapıştır. Kimdir arkadaşlar? Söyleyin lütfen, ben bekleyemiyorum. Bakıyorum yorumlara. Harikasınız. Güngör Dilmen. Bu kadar basit. Turan Oflazoğlu Osmanoğlu diyorduk. Padişah isimlerine dikkat ediyorduk. Orhan Hasan'a da Hürrem Sultan'dan yola çıkıyorduk. Haldun Taner'de Astronot Niyazi kim vardı? Zilli Zarife vardı. Astro, e, Sersem Koca'nın kurnaz karısıydı. Turgut Özakman'da da zaten bir e, ne vardı hatırlarsanız duvarların ötesinde gençler mahvetmişlerdi her şeyi. Dolayısıyla burada doğru cevabımız Denizli. Geldik buraya. Aşağıdakilerden hangisi ikinci yeni şiirine örnek gösterilemez? Burada tabii ilk defa beni izleyen arkadaşımız varsa ister istemez burada ne anlattım anlamaz. Mutlaka Cumhuriyet dönemi tiyatro videomuzu izlesinler. Her bir yazarın eserlerini nasıl ezberlediğimizi hatırlasınlar. Gelelim buraya. İkinci yeni şiirine örnek gösterilemez demiş. Ala ala hey artık şarkı olacak şiirin döndermesine genç hallaçlar ve kuş bakışı çocuklar karşılık veriyorlar. Salarak gürlüklerine göğün uçurtmalar hurra. Ne oldu anlamadım ki ben. Kapalı. Ses kışı, ateş yırtıldı, çarpıldık. Ürktü insanı aşkıyla terleten kitap. Bir bağ vardı gitti Bağdat'tan öte, çöktü bir akşam güneş Şam'dan... Allah yine anlamadım. Atımı istedim evin göğü gerindi. Cin gülleri bir yerden oradan geliyorum. Öyle sular dağların üstüydü isminiz. Yeşil, o solukları gibi rüzgarların bir bin yılı rüzgar değirmeninize kaldım.
Kapalı anlatım yani imgeler. Çocuğu çocukluyor bu düdüğün kırmızısı. Annemi çağırıyor on kulaçlık bir iplik. Başımı eğiyorum su kovasına. Ne kadar balık düşünüyorsam o kadar balık. Gene kapalı. Sevgilim ne kadar hüzünlü bilsen bu ölgün akşamın ölgün bestesi. Uzak tepelerden dağlardan esen aşina olduğum rüzgarın sesi. İşte bunu anladım. Bu o zaman ikinci yeni şiiri değil diyeceksiniz ve geçeceksiniz. Geldik buraya. Bu parça boş bırakılan, tabii bu arada ikinci yeni şiirinden bir örnek verip imgelerin az olduğu bir şiir örneği de verebilirler. Buna dikkat edin. Bu parça boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Bakalım. Akımın en belirgin özelliği bireyi öne çıkarmasıdır. Bu akımda birey kendisini diğer insanlarla birleştiren özelliklerinden çok kendisini başkalarından ayıran yönleriyle işlenir. Nokta nokta akımının ön plana aldığı genel insan anlayışı reddedilir. Böylece aklın açık seçik gösterdikleri duyguların bulanık dünyasına girmeye başlar. Aklın netliği yerine duyguların değişkenliği ve belirsizliğine bırakır. Akıl deyince aklımıza ne gelecekti? Klasisizm. Dolayısıyla e, duygu da romantizm olduğu için cevabımız net bir şekilde A seçeneği arkadaşlar. Evet, videomuzu bitirdik. Mutlaka mutlaka edebiyat kitabımızdan bütün soruları çözmeye dikkat edelim arkadaşlar. Buradaki her bir soru gerçekten iki bin yirmi iki düşünülerek hazırlandı. Diğer kaynaklardan çözerken posterinize notlar alıp infografik hafızanıza kodlayabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Diğer bir canlı yayınımızda görüşürüz. Yorumlarınızı okuyorum. Gerçekten çok değerli. Ancak sizin zamanınız bundan daha değerli. O yüzden hemen bu bittikten sonra hata yaptığınız konularla alakalı test çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.